Bir satış yöneticisi bana kişi gerçekten önemli niteliklere sahip olduğu takdirde satıcılıkta kekelemenin bile bir ayrıntıdan ibaret olduğunu söyledi. Benim gibi satış yöneticisi olan ve şaka yapmaktan çok keyif alan bir arkadaşım var. Bazen şakaları komik olmasa bile. Birkaç ay önce genç bir adam bu şakacı arkadaşımı aradı ve satış işinde çalışmak istediğini söyledi. Ancak bu genç adam korkunç kekeliyordu ve arkadaşım bunun bana şaka yapmak için uygun bir fırsat olduğunu düşündü. Bunun üzerine kekeme adaya kendisinde şu anda açık bir pozisyon olmadığını ama bir arkadaşının, yani benim, açık bir pozisyonu olduğunu söyledi. Ardından arkadaşım beni aradı ve o çocuğu anlattı durdu. Ben de hiçbir şeyden kuşkulanmadan hemen gönder dedim. 30 dakika sonra genç adam içeri girdi. Daha üç kelime etmemişti ki arkadaşımın neden onu bana büyük bir hevesle gönderdiğini anladım. B, B, ben, C, Jack, R dedi. Bay X beni sizinle iş hakkında görüşmem için gönderdi. Neredeyse her sözcük ayrı bir mücadeleydi. Kendi kendime düşündüm. Bu çocuk Wall Street'te 90 sente 1 dolarlık banknot bile satamaz. Arkadaşıma kızdım. Ama bu genç adam için gerçekten üzüldüm. Neden yararlanamayacağıma dair makul gerekçeler düşünürken ona birkaç nazik soru sormaya karar verdim. Ancak konuştukça bu genç adamın boş biri olmadığını anladım. Çok zekiydi. Kendini güzel idare ediyordu. Ama kekelediği gerçeğini de göz ardı edemiyordum. Sonunda son bir soru sorarak görüşmeyi sonlandırmaya karar verdim. Satış yapabileceğini düşünmenin sebebi ne? Aslında, dedi, ben hızlı öğrenirim. Ben insanları severim. İyi bir şirket olduğunuzu düşünüyorum ve para kazanmak istiyorum. Evet, konuşma zorluğu çekiyorum. Ama bu beni rahatsız etmiyor. Bir başkasını neden rahatsız etsin ki? Verdiği yanıt bana bir satış görevlisi için gereken tüm önemli niteliklere sahip olduğunu gösterdi. O anda ona bir şans vermeye karar verdim. Ve biliyor musun? Çok iyi iş çıkarıyor.
Eğer üstün niteliklere sahipse, konuşarak mesleğini icra edenin konuşma zorluğu bile önemsiz bir ayrıntıdır. Eğer üstün niteliklere sahipse, konuşarak mesleğini icra edenin konuşma zorluğu bile önemsiz bir ayrıntıdır.